Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Halit Bey merhabalar.
Merhabalar.
Kolay gelsin. Bugün ne yapıyoruz Halit Bey?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne temizliyoruz?
Bugün çupra temizliyoruz. Bunun komple kılçığını alacağız.
Evet.
Sade et yapacağız. Kelebek şeklinde. Şurada örneği var zaten.
Şöyle gösteriyoruz. Vay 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 vay.
Görebilirsiniz.
Halit, bu nasıl bir canlılık? Bu nasıl temizlik ya?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayranlıkla izliyorum Halit Bey. Biraz yüksek sesle konuşacağız.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam efendim.
Evet, videomuza devam edelim. Şimdilik
Evet, önce pullarını alıyorsunuz herhalde.
evet, balığın pulunu aldım. Yerimi
Balık da cam gibi. Nerenin balığı bu abi?
İzmir.
İzmir.
Çeşme çuprası, evet.
Çeşme çuprası çok güzel.
He?
Deniz çuprası.
Teşekkür ederim.
4-6 dediğimiz çupralardan.
Evet.
Evet abi, önce nereden giriyoruz?
Önce şöyle kulak altından gireceğiz.
Kulak altından. Şöyle durayım abi.
Evet. Tamam. Bu şekilde içine alacağız. Şöyle açtık.
Evet.
Bu şekilde bıçağı vuracağız içine. Kaç kere vurduktan sonra tabii tabii.
Bunu mecburuz değil mi abi? Bunu yapmadan balık temizlenmez.
Yok, asla.
Pisliğini, ödünü atıyoruz arkadaşlar.
Tabii. Hı hı.
Şu iç kısmını da şöyle çekeyim. Bakın burası çok önemli. Burada arkadaşlar öt denilen kısım var balığın iç kısmı. Burada bu balığın bu kısmını bir daha göstereyim size. Şu kısmı çok iyi temizlememiz gerekiyor.
Şu.
Çoğu kişi burayı özenmez arkadaşlar. Evet, şu bölümü. Evet Halit Bey.
Hı hı. Şu anda balığımızın içine aldık.
İçini. Evet. Evet.
Şu şekilde.
Orada da kalın bir kan kısmı oluyor değil mi Halit Bey? O da balığı temizlemezseniz bir ekşi bir tat veriyor diyorlar.
Evet. Hı hı. Ekşi bir tat veriyor. Şu yeşilimsi ödü almazsak çok ekşi bir tat veriyor.
Evet. Evet.
Buna dikkat etmemiz şart.
Evet.
Şimdi balığımızın içine aldık.
Ben engel olmuyorum değil mi?
Yerimizi yok yok. Hiçbir şekilde engel olmuyorsunuz. Şöyle yerimizi bir temizleyelim.
Evet.
Hı. Temiz çalışalım. Fileto bıçağımızı alalım.
Evet baba.
Hı. Şöyle.
Ben de biraz yanaşayım.
Tamam.
Evet.
Şöyle bıçağım elimde sabit. Buranın altından giriyorum.
Evet.
Hı hı. Şöyle geliyorum. Kaldırıyorum.
Evet.
Bir daha girdim. Şöyle.
Ne yapıyoruz şu an balığımızı? Fileto mu yapıyoruz yoksa kelebek?
Kelebek yapacağız. Hı hı. Kelebek kılçıksız yapacağız.
Kılçıksız. Vay, kılçığı da alacağız.
Bütün kılçığını alacağız tabi. Çevirdim bir daha balığı. Tam açtım. Şöyle.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz gerçekten özenerek yapılıyor burada.
Tamam. Hı hı. Bunu yaparken bıçağımı meyilli bırakıyorum ki fazla file verdirmeyeyim diye.
Evet, file verdirmemek için eliniz artık alışmıştır sizin de.
Hı hı.
İzleyen arkadaşlarımız da evde deneyebilirler.
Kesinlikle evet.
Bunu yavaş yavaş öğrenirsiniz arkadaşlar. Halit bu işi 8 yıldır yapıyor.
Ben işimi severek yapıyorum.
Evet.
Hı hı. Bu şekilde girdik.
Arkadaşlar gerçekten özenerek yapıyor. Her müşteriye aynı şekilde bu şekilde temizleyerek gidiyor.
Hı hı.
Evet.
Makasımızı aldık.
Evet.
Buradan gireceğiz.
Vay be. Önceden bıçakla kesiyordum burayı.
Evet. Ne yazık ki makasla daha iyi.
Evet.
Daha bir şıklık bırakıyor.
File de, şey de vermiyor, file de vermiyor.
File de vermiyor. Buradan kuyruğunu kestim.
Evet. Abi çok başarılı ya.
Balığın en önemli yeri burası, ödü.
En önemli yeri diyor arkadaşlar. Buraya kesinlikle alıyoruz öt kısmı.
Evet. Bıçağımı tersten girdim. Bir daha düzelttim.
Evet.
Bu şekilde aldım.
Çok fazla file vermeden.
Aha, kesinlikle.
Harikasın ya. Helal olsun kardeşim.
Evet.
Çok güzel temizledin.
Rica ederim. Bu şekilde. Çevirdim balığı.
Evet.
Şuradaki fazlalığı alıyorum.
Helal.
Aldım. Buraya giriyorum. Girdik.
O da kalın da kılçıklar oluyor herhalde, değil mi yana?
Tamam. Evet, evet. Hı. Hem oraları temizliyoruz hem de ödünü temizledik. Bu şekilde. Balık şu an tertemiz.
Hazır. Pişmeye hazır yani. Masaya gitmeye hazır.
Pişmeye hazır ama bir de bir eki daha var.
Evet, görelim abi.
Cımbız.
Helal olsun be. Onunla da.
Evet. Bununla da şu ortadaki kılçıkları alıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Çekiyorum, düzeltiyorum etini.
Vallahi çoğu kişi bununla uğraşmıyor bile, biliyor musunuz?
Evet.
Helal olsun Halit sana ya.
Şöyle. Bir tane daha kalmış burada. Onu da aldım.
Sevgili dostlar, eli sürekli suda olduğu için arkadaşımızın zaten hijyenik bir ortam. Eldivenle niye değil diyen arkadaşlarımız olacak. Eldivenle yapılması bu işin çok zor değil mi Halit?
Doğru, çok zor.
Çok zor.
Hani
Balığı tutması zor. Yani sürekli eldivende kayar. Zaten çocuklar burada hep hijyenik bir ortamdalar.
kesinlikle.
Suyla çalışıyorlar. Sürekli su. Yani bir balık en aşağı 10 kere 15 kere masaya gitmeden yıkanıyor. Helal olsun ya.
Kesinlikle.
Çıkarttı kılçıkları arkadaşlar.
Şöyle göstereyim.
Helal olsun sana kardeşim. Eline koluna sağlık. Burada da daha önce de yapmış olduklarım var.
Rica ederim. Yapılıyor tabii.
Çok teşekkür ederiz Halit.
Rica ederim.
Çupra temizledik bugün de arkadaşlar.
Rica ederim. Aynen.
Halit'ciğim eline koluna sağlık kardeşim.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür.